Şehitlerimizin biyografilerini arz ediyorum. Şehit Hava Pilot Yarbay Gökhan Korkmaz. beş Eylül bin dokuz yüz seksen dört tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Hava Harp Okulu'ndan otuz Ağustos iki bin altı tarihinde Teğmen rütbesiyle mezun olmuştur. Yarbay Korkmaz sırasıyla ikinci Anajet Üst Komutanlığı İzmir, Hava Teknik Okullar Komutanlığı İzmir, dördüncü Anajet Üst Komutanlığı Ankara, Hava Harp Okulu Komutanlığı İstanbul, Hava Uçaksavar Er Eğitim Merkez Komutanlığı İstanbul, ikinci Anajet Üst Komutanlığı İzmir, dokuzuncu Anajet Üst Komutanlığı Balıkesir, on ikinci Hava Ulaştırma Ana Üst Komutanlığı Kayseri, Genelkurmay Başkanlığı Ankara, on ikinci Hava Ulaştırma Ana Üst Komutanlığı Kayseri ve Milli Savunma Üniversitesi Hava Harp Okulu Komutanlığı İstanbul'da muhtelif kadrolarda görev yapmıştır. Şehidimiz evli ve bir çocuk babasıdır. Şehit Hava Pilot Binbaşı Serdar Uslu, on beş Mart bin dokuz yüz seksen altı tarihinde Bursa'da doğmuştur. Hava Harp Okulu'ndan otuz Ağustos iki bin sekiz tarihinde Teğmen rütbesiyle mezun olmuştur. Binbaşı Uslu sırasıyla ikinci Anajet Üst Komutanlığı İzmir, Hava Teknik Okullar Komutanlığı İzmir, Hava Er Eğitim Tugay Komutanlığı Kütahya, Hava Radar Mevzi Komutanlığı Kütahya, Hava Radar Mevzi Komutanlığı Çanakkale, ikinci Anajet Üst Komutanlığı İzmir, dokuzuncu Anajet Üst Komutanlığı Balıkesir ve on ikinci Hava Ulaştırma Ana Üst Komutanlığı Kayseri'de muhtelif kadrolarda görev yapmıştır. Şehidimiz evlidir. Hava Pilot Binbaşı Nihat İlgen, yirmi beş Ocak bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde Bolu'da doğmuştur. Hava Harp Okulu'ndan otuz Ağustos iki bin dokuz tarihinde Teğmen rütbesiyle mezun olmuştur. Binbaşı İlgen sırasıyla ikinci Anajet Üst Komutanlığı İzmir ve on ikinci Hava Ulaştırma Ana Üst Komutanlığı Kayseri'de muhtelif kadrolarda görev yapmıştır. Şehidimiz evli ve üç çocuk babasıdır. Şehit Hava Pilot Üsteğmen Cüneyt Kandemir, on bir Temmuz bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Ankara'da doğmuştur. Hava Teknik Okullar Komutanlığı'ndaki eğitimini tamamlamasını mütakip yirmi dokuz Mart iki bin on dokuz tarihi itibariyle Teğmen rütbesiyle mezun olmuştur. Üsteğmen Kandemir sırasıyla ikinci Anajet Üst Komutanlığı İzmir ve on ikinci Hava Ulaştırma Ana Üst Komutanlığı Kayseri, ikinci Anajet Üst Komutanlığı İzmir, Hava Teknik Okullar Komutanlığı İzmir ve beşinci Anajet Üst Komutanlığı Merzifon'da muhtelif kadrolarda görev yapmıştır. Şehidimiz evlidir. Şehit Bakım Astsubay Kıdemli Başçavuş Nuri Özcan, on yedi Şubat bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde Karabük'te doğmuştur. Hava Teknik Okullar Komutanlığı'ndaki eğitimini otuz Ağustos bin dokuz yüz doksan iki tarihinde tamamlayarak Astsubay Çavuş rütbesiyle mezun olmuştur. Astsubay Kıdemli Başçavuş Özcan bin dokuz yüz doksan iki tarihinden itibaren on ikinci Hava Ulaştırma Ana Üs Komutanlığı Kayseri'de muhtelif kadrolarda görev yapmıştır. Şehidimiz evli ve iki çocuk babasıdır. Şehit Hava Uçak Bakım Astsubay Kıdemli Başçavuş Ümit İnce on beş Nisan bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinde Tokat'ta doğmuştur. Hava Teknik Okullar Komutanlığı'ndaki eğitimini otuz Ağustos bin dokuz yüz doksan altı tarihinde tamamlayarak Astsubay Çavuş rütbesiyle mezun olmuştur. Astsubay Kıdemli Başçavuş İnce sırasıyla Hava Lisan Okul Komutanlığı İzmir, on birinci Hava Ulaştırma Ana Üs Komutanlığı Ankara ve on ikinci Hava Ulaştırma Ana Üs Komutanlığı Kayseri'de muhtelif kadrolarda görev yapmıştır. Şehidimiz evli ve bir çocuk babasıdır. Şehit Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Burak Özkan on iki Nisan bin dokuz yüz seksen altı tarihinde Niğde'de doğmuştur. Hava Astsubay Meslek Yüksekokulu'ndaki eğitimini otuz Ağustos iki bin altı tarihinde tamamlayarak Astsubay Çavuş rütbesiyle mezun olmuştur. Astsubay Başçavuş Özkan sırasıyla ikinci Anajet Üs Komutanlığı İzmir ve on ikinci Hava Ulaştırma Ana Üs Komutanlığı Kayseri'de muhtelif kadrolarda görev yapmıştır. Şehidimiz evli ve iki çocuk babasıdır. Şehit Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Hamdi Armağan Kaplan yirmi iki Mayıs bin dokuz yüz seksen beş tarihinde Merzifon'da doğmuştur. Hava Astsubay Meslek Yüksekokulu'ndaki eğitimini otuz Ağustos iki bin altı tarihinde tamamlayarak Astsubay Çavuş rütbesiyle mezun olmuştur. Astsubay Başçavuş Kaplan sırasıyla Batman, ikinci Anajet Üs Komutanlığı İzmir ve beşinci Anajet Üs Komutanlığı Merzifon'da muhtelif kadrolarda görev yapmıştır. Şehidimiz evli ve iki çocuk babasıdır. Şehit Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Akın Karakuş sekiz Şubat bin dokuz yüz seksen altı tarihinde Gümüşhane'de doğmuştur. Hava Astsubay Meslek Yüksekokulu eğitimini otuz Ağustos iki bin yedi tarihinde tamamlayarak Astsubay Çavuş rütbesiyle mezun olmuştur. Astsubay Başçavuş Karakuş sırasıyla sekizinci Anajet Üs Komutanlığı Diyarbakır, dokuzuncu Anajet Üs Komutanlığı Balıkesir ve beşinci Anajet Üs Komutanlığı Merzifon'da muhtelif kadrolarda görev yapmıştır. Şehidimiz evli ve iki çocuk babasıdır. Şehit Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş İlker Aykut yirmi üç Nisan bin dokuz yüz seksen altı tarihinde Çorlu'da doğmuştur. Hava Astsubay Meslek Yüksekokulu eğitimini otuz Ağustos iki bin yedi tarihinde Astsubay Çavuş rütbesiyle mezun olmuştur.
Astsubay Başçavuş Aykut sırasıyla dördüncü Anajet Üst Komutanlığı Ankara, sekizinci Anajet Üst Komutanlığı Diyarbakır, altıncı Anajet Üst Komutanlığı Balıkesir ve beşinci Anajet Üst Komutanlığı Merzifon'da muhtelif kadrolarda görev yapmıştır. Şehidimiz evli ve bir çocuk babasıdır. Şehit Hava Uçak Bakım Astsubay Kıdemli Üst Çavuş Emrah Kuran dört Eylül bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde Muğla'da doğmuştur. Hava Astsubay Meslek Yüksekokulu eğitimini otuz Ağustos iki bin sekiz tarihinde tamamlayarak Astsubay Çavuş rütbesiyle mezun olmuştur. Astsubay Kıdemli Başçavuş Kuran sırasıyla iki bin sekiz tarihinden itibaren on ikinci Hava Ulaştırma Ana Üs Komutanlığı'nda muhtelif kadrolarda görev yapmıştır. Şehidimiz evli ve üç çocuk babasıdır. Şehit Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Ramazan Yağız on sekiz Mayıs bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde Bursa'da doğmuştur. Hava Astsubay Meslek Yüksekokulu eğitimini otuz Ağustos iki bin sekiz tarihinde tamamlayarak Astsubay Çavuş rütbesiyle mezun olmuştur. Astsubay Başçavuş Yağız sırasıyla on ikinci Hava Ulaştırma Ana Üs Komutanlığı Kayseri ve beşinci Anajet Üs Komutanlığı Merzifon'da muhtelif kadrolarda görev yapmıştır. Şehidimiz evli ve iki çocuk babasıdır. Şehit Hava Uçak Bakım Astsubay Üst Çavuş Emre Altıok yirmi bir Haziran bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Samsun'da doğmuştur. Hava Teknik Okullar Komutanlığı'ndaki eğitimin tamamlamasını mütakip dört Ağustos iki bin on yedi tarihi itibariyle Astsubay Çavuş rütbesiyle mezun olmuştur. Astsubay Üst Çavuş Altıok iki bin on sekiz tarihinden itibaren on ikinci Hava Ulaştırma Ana Üs Komutanlığı Kayseri'de muhtelif kadrolarda görev yapmıştır. Şehidimiz evli ve bir çocuk babasıdır. Şehit Hava Uçak Bakım Astsubay Üst Çavuş İlhan Ongan on üç Temmuz bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Bilecik'te doğmuştur. Hava Teknik Okullar Komutanlığı'ndaki eğitimini tamamlamasını mütakip on Ağustos iki bin on dokuz tarihi itibariyle Asçavuş rütbesiyle mezun olmuştur. Astsubay Çavuş Üst Çavuş Ongan iki bin yirmi tarihinden itibaren beşinci Anajet Üs Komutanlığı Merzifon'da muhtelif kadrolarda görev yapmıştır. Şehidimiz bekardır. Şehit Hava Uçak Bakım Astsubay Üst Çavuş Berkay Karaca sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde Lüleburgaz Kırklareli'nde doğmuştur. Hava Astsubay Meslek Yüksekokulu eğitimini otuz Ağustos iki bin on sekiz tarihinde tamamlayarak Astsubay Çavuş rütbesiyle mezun olmuştur. Astsubay Üst Çavuş Karaca iki bin on dokuz tarihinden itibaren beşinci Anajet Üs Komutanlığı Merzifon'da muhtelif kadrolarda görev yapmıştır. Şehidimiz evlidir.
Şehit Hava Uçak Bakım Astsubay Üst Çavuş Burak İbbi dört Eylül bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde Çorum'da dünyaya gelmiştir. Hava Teknik Okullar Komutanlığı'ndaki eğitimini tamamlamasını mütakip on yedi Ocak iki bin on dokuz tarihi itibariyle Astsubay Çavuş rütbesiyle mezun olmuştur. Astsubay Üst Çavuş İbbi iki bin on dokuz tarihi itibariyle ikinci, on ikinci Hava Ulaştırma Ana Üs Komutanlığı Kayseri'de muhtelif kadrolarda görev yapmıştır. Şehidimiz bekardır. Şehit Hava İkmal Astsubay Kıdemli Çavuş Ahmet Yasir Kuyucu yirmi beş Kasım bin dokuz yüz doksan beş tarihinde Konya'da doğmuştur. Hava Teknik Okullar Komutanlığı'ndaki eğitimini tamamlamasını mütakip on sekiz Mart iki bin yirmi tarihi itibariyle Astsubay Çavuş rütbesiyle mezun olmuştur. Astsubay Kıdemli Çavuş Kuyucu iki bin yirmi tarihi itibariyle beşinci Anajet Üs Komutanlığı Merzifon'da muhtelif kadrolarda görev yapmıştır. Şehidimiz evlidir. Şehit Hava Ulaştırma Uzman Çavuş Cem Dolapçı bir Mart bin dokuz yüz doksan beş tarihinde Ankara'da doğmuştur. Hava Teknik Okullar Komutanlığı'ndaki eğitimini tamamlamasını mütakip sekiz Mayıs iki bin sekiz tarihi itibariyle uzman çavuş rütbesi ile mezun olmuştur. Uzman Çavuş Dolapçı dördüncü Anajet Üs Komutanlığı Ankara, birinci Anajet Üs Komutanlığı Eskişehir ve beşinci Anajet Üs Komutanlığı Merzifon'da muhtelif kadrolarda görev yapmıştır. Şehidimiz evli ve iki çocuk babasıdır. Şehit Hava Ulaştırma Uzman Çavuş Emre Sayın on dört Ağustos bin dokuz yüz seksen beş tarihinde Afyonkarahisar'da doğmuştur. Hava Teknik Okullar Komutanlığı'ndaki eğitimini tamamlamasını mütakip on üç Nisan iki bin dokuz tarihi itibariyle uzman çavuş rütbesiyle mezun olmuştur. Uzman Çavuş Sayın üçüncü Hava İkmal Bakım Merkezi Komutanlığı Ankara, dokuzuncu Anajet Üs Komutanlığı Balıkesir ve beşinci Anajet Üs Komutanlığı Merzifon'da muhtelif kadrolarda görev yapmıştır. Şehidimiz evli ve üç çocuk babasıdır. Aziz şehitlerimiz, vatanımızın ve milletimizin bölünmez bütünlüğü uğruna verdiğimiz binlerce şehidimiz gibi bugün vatan toprağının bağrına emanet ediliyor. Albayrağımıza kanıyla ve canıyla rengini veren kahramanlarımız daima Türk milletinin kalbinde yaşayacak. Onların hatıraları ve aziz ruhları daima bizlerle olacaktır. Milletimizin baş tacı olan şehitlerimizin saygıdeğer eşleri, anneleri, babaları, evlatları ve yakınları. Başınız ve başımız sağ olsun. Acınız büyüktür. Acınız hepimizin acısıdır.
Onların aziz hatıralarını yaşatmanın bizler için bir görev ve namus borcu olduğunu bilincindeyiz. Asil ve tertemiz duygularla yetişen vatanı koruma görevinin kutsallığı ve asaletiyle aşılanan şehitlerimiz artık milletimizin evlatları olmuştur. Sizler bir şehit yakını olarak bu ülkede daima onurlu, gururlu, başınız dik, yüreğiniz sevgi ve umut dolu yaşayacaksınız. Son olarak şehitlerimize seslenmek istiyorum. Şu anda değerli eşleriniz, anne babalarınız, evlatlarınız, yakınlarınız, silah arkadaşlarınız ve bütün Türk milleti sizi uğurlamaya geldi. Rahat uyuyunuz, ruhlarınız şad, mekanlarınız cennet olsun. Duanın okunması.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم.
Amin. Subhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Ya Rabbi, bugün millet olarak büyük bir acı yaşıyoruz. Yüreğimizi dağlayan elim bir kaza sonucu kaybettiğimiz ve bugün vatan toprağına emanet edilmek üzere albayraklar içerisinde memleketlerine uğurlayacağımız kahraman askerlerimize, şehitlerimize rahmet eyle. Mekanlarını cennet, makamlarını âli eyle. Kederdide ailelerine, yakınlarına ve milletimize sabrı cemil ve metanetler ihsan eyle. Ya Rabbi, devletimizi ve milletimizi ilelebet payidar eyle. Birliğimizi ve beraberliğimizi daim eyle. Düşmanlarımıza fırsat verme ya Rabbi. Milletimizi ve güvenlik güçlerimizi her türlü kaza, bela, tehlike ve afetlerden sen muhafaza eyle. Ya Rabbi, bilvesile bütün şehitlerimize ve geçmişlerimize rahmet eyle. Şehitlerimizin hürmetine günahlarımızı affeyle. Cumamızı mübarek eyle. Dualarımızı kabul eyle. Şehitlerimizin ervahı için, Allah rızası için El Fatiha.
Şehitlerimizin uğurlanması. Ankara dışına uğurlanacak şehitlerimiz. sıfır doksan beş kuyruk numaralı uçak. Şehit on beş, on beş kuyruk numaralı uçak. Şehit Hava Uçak Bakım Astsubay Kıdemli Başçavuş Nuri Özcan. Şehit Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Akın Karakuş.
Kalk! İleri bak! Şeytan! Cenaze yürüyüşü! Baş!
yüz üç kuyruk numaralı uçak. Şehit Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Emrah Kuran.
Kalk!
İleri bak. Şeytan. Cenaze yürüyüşü. Bak.
yüz altı kuyruk numaralı uçak. Şehit Hava Pilot Binbaşı Serdar Uslu. Şehit Hava Uçak Bakım Astsubay Başçavuş Ramazan Yağız. Şehit Hava Ulaştırma Uzman Çavuş Emre Sayın.
Kalk. İleri bak. Şeytan.
Cenaze yürüyüşü. Baş.
sıfır seksen kuyruk numaralı uçak. Şehit Hava İkmal Astsubay Kıdemli Çavuş Ahmet Yasir Kuyucu.
Dikkat! İleri bak! Şeytan!